Evet dostlar. İSRO Rank Char sıfırdan değil birden yapımı serimize hepiniz hoş geldiniz dostlar. Gördüğünüz gibi premiumumuzu çektik. on üç degree Legend proflarımızı çektik. Ve Bismillah diyerek Ayasofya'nın yanında premiumumuzu basıyoruz dostlar. Arges sunucusunda ikinci kez premium basmış oldum. Bu karakterimdeki premiumla beraber. Artık tryhard moda geçebiliriz. Lucky'si bizim için önemli dostlar. Onun dışında S-Devil almak istiyorum. Kırmızı çizgilerimden bir tanesi ve diğer bir kırmızı çizgim on üç degree Legend silahtı. Clean bir şekilde silahı elde ettik dostlar. Ayasofya'nın yanındayız. Güzel bir başlangıç olsun istedik. dört yüz elli K kadar S P'miz var. Skill'lerine bir kez daha bakalım. Maalesef F F değil, bot çarı olarak kullandığımızdan ötürü bundan öncesi için. Ama biz rahatlıkla güzel bir şekilde skill'lerini de hepsini halledebileceğimizi düşünüyoruz. dört yüz elli K S P'de bizi bir yere getirir. Bu karakterimde hiç Daredevil vurmadım dostlar ve gördüğünüz gibi on üç degree Legend Clean silahımız dostlar. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Enhancerlerimizi aldık. Her şeyimiz hazır. Alalım elimize silahımızı. Hadi bismillah bakalım. Utandırma bizi. Hadi abicim. Şu an patlamasını istiyoruz dostlar. Geçti maalesef. Profumuzdan yemedi. Artı iki. Ya devam et yukarıya doğru ya patla abicim yol yakınken. Evet maalesef. Bir kere daha basıyorum. Patlamasını istediğim için hızlı hızlı bastım. Evet dostlar. Şu an silahımız clean haline geri döndü. Ve şu anda gidip silahımızı çevireceğiz dostlar. Bakalım artı kaç tutacak? on profla yola çıktık. yedi profumuz kaldı. Geldik. Hadi bakalım güzel bir şey ver bize.
Dostlar, baltaya çevirdim ve artı bir verdi maalesef. Hemen burada koyacağım. İnşallah patlarsın. Hadi bak, ping de çok. Patladı. Bir profu daha yedik dostlar. Mecbur tekrar çevireceğiz. Tekrar iki aşa çeviriyorum ve artı iki aldık. Dostlar koyuyorum. ikiden sonra ilk kez üç geçecek mi bakalım silahımız. Hadi aslan parçası. üç geçti. Gönderdim dostlar. dört için ilk defa dört basıyor muyuz? Bastık. beş basıyor muyuz dostlar? Çok kritik. Çok kritik. Basamadık dostlar. Artı üçte kaldı. Kaldı beş profumuz. Bir adım attım. Böyle anlamsız işlerim vardır. Hemen gönderdim. dört geçti. Hemen gönderdim. Bu sefer beş olduğunu hissedebiliyorum. Söylemiştim arkadaşlar. Bu sefer beş olduğunu hissedebiliyorum demiştim. Ve on üç degree Legend artı beş Two Hand Sword'umuz çiçek gibi ellerimizde hazır şu anda. Amacımız yedi yapmak dostlar. Amacımız yedi yapmak. Yolun daha başındayız. Bugün devam etmeyeceğim. Bir sonraki videoda diğer içeriklerle, diğer eklemelerle, diğer güçlendirmelerle beraber kaldığımız yerden devam ederiz dostlar. İzlemeye devam edin. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlar.